Evet, şimdi kendinizi biraz daha rahat hissettiğinizi düşünüyorum. Çok fazla böyle detaylardan başlamak istemedim. Öncelikle benim kendime göre eğitimde mutlu olduğum şey bir şeyler ürettiğimi görmek. Ürettikten sonra yavaş yavaş detayları öğrenebilirim. Detaylar alındığı zaman detaylardan benim bir şey üretmem pek mümkün olmuyor. Ben kendim nasıl öğreniyorsam o şekilde öğretmeye çalışıyorum. Umarım size de faydalı olmuştur. Şimdi Xcode programının burada açılış arayüzü ve proje oluşturma. 3 tane seçenek var. Bakın sağda çeşitli daha önceki projeler var. Veya başka proje açabiliyoruz. Burası proje açmakla ilgili. Burası Xcode'a hoş geldiniz diyor. Versiyon var. 3 tane de seçenek var. İstersek bunu Xcode açıldığında göstermeyebiliriz. Bence gözüksün. Bir sıkıntı yok. Xcode'un projeden seçip hemen başlamak açısından güzel bir şey. 3 seçenek var. Bir tanesi Playground. Bununla yeni şeyler deneyebiliyoruz. Swift kodlamalarını deneyebiliyoruz. Bunu Swift ile ilgili eğitimimizde kullanıyoruz zaten. Yeni bir proje oluşturacağız veya var olan bir proje ile ilgili checkout işlemi yapacağız. Şimdi biz yeni bir proje oluşturacağız. Buradan yeni proje diyorum. Yeni proje ekranı geliyor. Yine Single View Application diyeceğiz. Farklı modellere ileride girmeyi planlıyoruz. Şimdi next diyelim. Ürünümüzün ismi köpek yaşı. Köpek yaşı hesaplama. Köpekler insanlara göre bir senede 7 yaş yaşlanırlar. Biz de bunu hesap ederek projeyi oluşturacağız. Create diyorum. Köpek yaşı hesaplama projemiz boş bir ekranla bize karşımıza geliyor. Bakın her şey hazır. Storyboard'a geldiğimiz zaman boş bir storyboard'la karşılaşacağız. Bunun içini dolduracağız. Yine bakın tıklıyorum. Ne seçtiği belirsiz. iPhone 5.5'in 5.5 iPhone 5 5 inç 4 inç. Bunları hatırlarsanız 4 inç 4 inçti galiba bizimki. Evet. Şu sol tarafı kapatalım. İşimiz yok. Bunu istersek buradaki elementlerin ne olduğunu görmek açısından bakın. Burada burası view'miş, burası bottom guide'mış, burası da top guide'mış. Bunlarla ilgili bunu kapatalım. Bununla işimiz yok. Öncelikle öğelerle işimiz olacak. Öğelerimizi ekleyeceğiz ve gideceğiz. Bakın bir sürü öğeler var. Burada View Controller, Navigation Controller, Table View. Bunları elimizden geldiğince kullanacağız. Şimdi köpek yaşı hesaplamak istiyoruz. Bir tane sevimli bir köpek resmi bulalım. Köpek, kurt köpeği diyelim.
Bir tane böyle sevimli bir kurt köpeği resmi bulalım. Bu sevimlinin yaşını hesaplayacağız. Görüntüyü kaydediyorum. Projemize gelelim. Herhangi bir yerde olur, masaüstü olabilir. Çok önemli değil. En azından bunu da görmüş olursunuz. Kaydediyorum. Resim eklemedik henüz hiçbir projemize. Bu derste projeyi de resim eklemeyi de görebilirsiniz. Şimdi gelelim masaüstümüzden bu resmi bulalım. Nereye koyduk? Kurt köpeğe bakın, alıyorum. Yaptığım şey projenin içine atmak. Bana diyor ki bir kopyasını oluştur. İstemezsek direkt taşımış gibi olacağız. Kopyasını oluştur. Ve bu şekilde burada dosya artık karşımıza geliyor. Herhangi bir şekilde bunu görebiliriz ama bunu böyle al buradan buraya sürükle gibi bir kavram yok. Bunun için Image View kullanılıyor. Buna bakacağız. Evet, şu anda projemiz üzerinde çalışılmaya hazır. Kodlama ile ilgili kısmına bakarsak kodlaması burada, dizaynı burada. İkisini birlikte yapacağız. Artık bunları öğrendik. Bunlarda nelerde neler yapacağımızı öğrendiğimize göre köpek yaşını hesaplamakla ilgili projemize geçebiliriz.